Herkese merhabalar. Bu videoda 12 voltla çalışan şarjlı el süpürgesinin eski tip kuru aküsünü iptal edeceğim ve yeni tip lityum iyon pillerle değiştireceğim. Bu 18650 serisi 3.7 voltluk pillerden. Bu akülerin biliyorsunuz çok kısa sürede ömrünü tamamlıyor olması ve maliyetlerin de yüksek olması sebebiyle bunları kullanmaktan vazgeçtim. Bu pillerle hem daha fazla çalışma süresi hem de daha uygun maliyetle bir çözüm alabileceğiz. Tabii bunları içinde kullanabilmemiz için de şu şekilde bir pil yataklarından satın aldım. Şurada göstereyim. Bir tanesini mesela içine taktım. Bu şekilde pilleri 3 tanesini yerleştirdiğimizde 12 voltluk bir batarya elde etmiş oluyoruz. Tabii bunlardan ben 2 tane kullanmak istiyorum ki miliamper değerini yüksek tutup daha uzun kullanım süresi sağlamaya çalışacağım. Bunları da şarj etme için bir kumanda devresine ihtiyacımız var. Daha doğrusu güç kontrol devresine ihtiyacımız var. Bu devreler BMS devresi diye adlandırılıyor. Açılımı ise Battery Management System. Yani Türkçe karşılığı batarya yönetim sistemi denilebilir. Bakın bu elimde gördüğünüz 3 tane pili şarj edebilecek bir devre. Arkasında da değerleri yazıyor. İşte 0 volta birinci pilin eksi kutbunu bağlıyorsunuz. 3.7 volt dediği yere birinci pilin artı kutbu. Sonra ikinci pilin artı kutbu 7.4'e, üçüncü pilin artı kutbu da 11.1'e. Buradaki rakamlar temsili rakamlardır. Esasında pilin işte 3.5 volt ile 4.5 volt arasında verdiği voltajlarda sorunsuz bir şekilde değer verecektir. Bu devrenin amacı lityum iyon pillerin istenilen seviyede şarjını tutabilmektir. Daha doğrusu bu pillerin şöyle bir dezavantajı var. Bu pillerin şarj seviyesi belli bir limitin altına düştüğünde bu pili artık kullanılmaz hale getirmiş olabiliyorsunuz. Veya tam tersi şarjı tamamen dolduğu halde hala şarja maruz bırakırsanız yine bu pilin aşırı ısınarak içindeki gazın dışarı salınımına ve yine pilin ömrünü çok kısa sürede bitmesine sebep olursunuz. Bu şarj devreleri de burada tam bu işi yapıyor. Bizim pillerimizin belli bir seviyenin altında deşarj olmasını engelleyecek şekilde mesela piller zayıflamaya başladığı zaman içindeki gücü takip ediyor ve belli seviyenin altına indiğinde devreyi kesiyor ve senin cihazı çalıştırmanı engelliyor. Çünkü pillerin kritik seviyeye düşmüş durumda, lütfen bunu şarj et gibi koruma amaçlı bir çalışma prensibi var. Şarjı doldururken ise Yine içindeki MOSFET'lerle bu güç kontrolünü sağlıyor ve 12 volt gibi istenilen seviyeye ulaştıktan sonra da şarj besleme devresini kesiyor ki piller uzun süre şarj dolumuna maruz kalmasın diye. Dediğim gibi lityum iyon pillerde bu şarj kontrol devresi olmazsa olmaz bir şey. Şimdi öncelikle bu pil yataklarını birbirine paralel olacak şekilde ayarlamamız lazım. Sonra bunu pil yataklarının dışında tutabileceğim bir alan bulabileceğimi sanmıyorum ama ikisinin arasında sıcak silikonla tutturmayı düşünüyorum. Bu pil yataklarının bağlantılarını yaptıktan sonra şöyle bir şey daha yapmak istiyorum. Bu süpürgenin uygun bir noktasında ışıklı bir pil seviye göstergesi yapmak istiyorum. Buna da ilaveten bir düğme gibi bir şey ekleyip düğmeye bastığımız anda ışıklı göstergeyle pil seviyemizin ne durumda olduğunu görmek istiyorum. Bu tip göstergelerin hazır modül haline getirmişleri var. Böyle internetten satılıyor 10-15 lira gibi bir ücretle. Ama ben hem buraya büyük bir gösterge takmak istemiyorum. Hem de el yapımı olsun istiyorum. Yani kendim dirençlerle seri bağlı bir led devresini kullanarak, basit bir devre kullanarak daha doğrusu şu noktalarda veya çalışma sırasında belirleyeceğim uygun bir noktaya pil gösterge seviyesini eklemeyi düşünüyorum. Öncelikle şu pil yataklarımızı düzenlemekten başlayalım.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me free.
Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy until I broke the rules, my life destroyed. Life destroyed. Until I walk awake, scream my mind, I shout, the ground shakes. How Much can I take? My mind will break. Will it break? Can I take? Can I be your superhero? Superhero. Can I be your superhero? Superhero. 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 Fly away. It's the first time of today. Today. To dream, believe. You are the strength, you're all I need. Need, need. Oh, gonna give it a shot. Only one of me to shield you all from the enemy. You're a superhero. You're a superhero. Can I be your superhero? Superhero. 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 Can I be your superhero?
Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.